Hey çocuklar, sevinin, 23 Nisan geldi. Koşun kırlara inin, 23 Nisan geldi.
Bir gün kutlu günümüz, bir gün mutlu günümüz, en mutlu günümüz geldi 23 Nisan.
Çıktı Türk'ün gür sesi, neşe sardı herkese. Cumhuriyet müjdesi, 23 Nisan geldi.
Bugün meclis kuruldu. Milletine sarıldı. Kötülükler kırıldı. 23 Nisan geldi.
Verildi hürriyetin, hakimiyet milletin. Yer göğü inletin, 23 Nisan geldi.
Bir güneş gibi doğan, yolu sevince boğan, Atatürk'ten armağan, 23 Nisan geldi.
23 Nisan geldi. Dalgalansın bayraklar, bayramı ağaç bildi, kıpırdansın yapraklar.
Hakkındır güzel çocuk, oyna, sevin, hiç durma. Sallansın dört bir bucak, çalınsın davul zurna.
Sıkışalım el ele, bir yere toplanalım, atamıza bak hele, tekrar tekrar analım.
Kıymetini kim bilmez bu eşsiz vatanın, ruhuna leke gelmez bu toprakta yatanın.
Okulumuz süslensin, bayrağımız yükselsin. Bu Kore'deki şehitler bugün bayrama gelsin.